Merhaba sevgili aile ve öğretmenler. Sabit bekleme süreli öğretimin öğretim videosuyla karşınızdayız. Ben bugün öğretmen rolündeyim. Deniz de bugün öğrenci rolünde sizlerle birlikte olacağız. Evet Deniz, merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Süper. Bugün seninle okumacı oynayacağız yeniden.
Tamam.
Hazır mısın?
Galiba.
Tamam, süper. Ne yapıyorduk önceden? Önce ben okuyordum, sonra sen okuyordun. Ama bugün öyle yapmayacağız. Bugün ben sana göstereceğim harfi. Ardından sen okuyacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam. Anlaştık.
Ben sana harfi gösterince sen okuyacaksın. Ama eğer okuyamazsan da önemli değil. O zaman da başka bir harfe geçeriz. Ben sana söylerim doğrusunu. Anlaştık mı? Başlayalım o zaman.
Tamam.
Tamam, süper. Evet Deniz. Burada ne yazıyor? Oku bakalım.
İ.
Çok güzel. Aferin sana. Tamamdır. Deniz, burada ne yazıyor? Oku bakalım.
M.
Tamam. Deniz, burada ne yazıyor? Çok güzel. Deniz, bak bakalım burada ne yazıyor?
E. I. I.
Evet. Deniz, burada ne yazıyor? Bak bakalım. Oku.
E.
Çok güzel. Burada E yazıyor. Deniz, burada ne yazıyor? Oku bakalım.
A.
Evet, çok güzel. Burada A yazıyor. Çak bakalım. Çok güzeldi Deniz seninle çalışmak.